Vatan ve millet uğruna hayatına can vermeye hazırım komutanım.
Sürekli, süresiz, öngörülemez. Bu anlayışla Mehmetçik terörü kaynağında yok ediyor. O kaynaklardan biri Irak'ın kuzeyi.
Çukurca ikinci Hudut Tugay Komutanlığı'ndan çıkıyoruz. Özel izinle sınır ötesine Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'ne gidiyoruz. Mehmetçiğin mücadelesini girilmez denen o dağları görüntüleyeceğiz.
Teröristlerin girilemez diyerek propaganda yaptıkları coğrafyaya yüksekten bakıyoruz. Dik yamaçları, derin vadileri geçerek ilerliyoruz. İlk durağımız stratejik Zertepe Üs Bölgesi. Irak'ın kuzeyine başlatılan operasyonda kurulan ilk üs burası. Bu tepe terörden temizlenmeseydi Pençe Kilit operasyonlarının kapsamı genişleyemezdi.
Zertepe Üs Bölgesi e, rakım olarak iki bin iki yüz seksen beş rakımda bulunması, arazi hakimiyeti ve hemen doğumuzda bulunan Avaşin Basyan bölgesine hakimiyeti, hemen gerimizde bulunan, e, Zap bölgesine hakimiyeti ve batımızda bulunan Metina bölgesine hakimiyeti ile bölgede önem arz etmektedir. iki bin on yedi öncesi döneme kadar bu bölgeden hudut karakollarımız çeşitli tacizlere uğramış. Ee, Irak'ın kuzeyine geçilmesiyle birlikte bölgenin kontrolü sağlanmış olup, e, sınırın, yurdun güvenliği sağlanmıştır.
Sizler buradasınız diye rahat nefes alıyoruz. Sizler ne duygularla, o nasıl bir güçtür ki sizleri burada tutuyor?
Tabii ki bu bölgede görev yapmanın, e, artı noktası şu, bizler, e, buraların geçmişini geldiğimizde öğrendiğimiz için, e, bu bölgeleri tutmak, ülkemizdeki, e, halkımızın, e, güvende olması bize onur ve şeref veriyor.
Mevzilerde gözler sürekli teröristlerin olası geçiş güzergahlarında. Teknolojinin imkanları da kullanılıyor üs bölgelerinde. Keşif ve gözetleme sistemleri her türlü hava şartında devrede. Olası bir tacizde yine bu ekranlardan anında müdahale ediliyor. Kamikaze dronlar da teröristlerin tepesinde.
Irak'ın kuzeyinde biraz daha içeri doğru Mehmetçiğin operasyon bölgesine doğru intikal ediyoruz. Bu yüzden Atak helikopterleri içinde bulunduğumuz genel maksat helikopterini himaye ediyor.
Bu dağların içinde yüzlerce mağara bulunuyor. Yıllarca en güvenli yer kabul ettikleri mağaralarda kanlı saldırılar planladı teröristler.
Teröristler için hiçbir yer güvenli değil. Türk Silahlı Kuvvetleri terörle mücadele operasyonlarında sıklıkla paylaşıyor bu cümleyi. Onun örneklerinden bir tanesini göstereceğim. Bulunduğumuz yer Avaşin bölgesi ve buradaki gibi bu coğrafyada dağlık, taşlık, engebeli coğrafyada terör örgütü yıllarca sığındı, barındı ve birçok saldırı düzenledi. Pençe operasyonları kapsamında Mehmetçik otuz kırk kilometre derinliğinde alan hakimiyetini sağladı. Bunun gibi birçok mağara, sığınak imha edildi, terörden arındırıldı.
Bugüne kadar iki bin sekiz yüz otuz altı mağara ve sığınak imha edildi. Yıllarca sığındıkları bu coğrafya teröristler için geri dönülemez hale getirildi. Mücadelede en önemli unsurlardan biri de hava gücü. SİHA'lar, F on altılar ve helikopterler nokta operasyonların mimarları.
Pençe Kilit Harekat Bölgesi Avaşin Zap bloğundayız. Şu anda Atak Taarruz helikopterleri operasyonel birliklere yakın hava desteği sağlıyor. Gördüğünüz gibi terör inleri vurulurken T R T Haber ekranından sizler de bunu Irak'ın kuzeyindeki Atak Taarruz'unu izliyorsunuz.
iki bin on dokuzda vurdu ilk pençeyi Mehmetçik. Bugüne kadar ulaşılamaz propagandası yapılan bu coğrafyada bin dokuz yüz seksen iki terörist etkisiz hale getirildi. Irak'ın kuzeyi, Sarp Dağları, derin vadileriyle teröristlerin yıllarca saklandığı sözde eğitim ve barınma alanlarıydı. Kısa zaman önce teröristlerin kol gezdiği yerlerde artık Mehmetçik'ten habersiz kuş uçmuyor. Teröristleri durduran geçici üs bölgeleri coğrafyanın en hakim noktalarında. Kahramanlarsa arazide.
Hava harekatlarıyla terör hedefleri imha edilirken temizlenen noktalarda operasyonel faaliyetler yedi gün yirmi dört saat sürüyor. Komandolar Metina bölgesinde araziyi karış karış tarıyor.
Bu dağlarda bugüne kadar beş bin iki yüz doksan bir mayın ve el yapımı patlayıcı imha edildi. üç bin sekiz yüz otuz bir silah ve yaklaşık bir buçuk milyon mühimmat ele geçirildi.
En büyük gücü milletinden alan Mehmetçiğin motivasyonu tam. Hiçbir zorluk yıldırmıyor onları.
Hangi güçte kuvvette, hani hangi hislerle bu mücadeleyi sürdürüyorsunuz?
Tabii ki üzerimizdeki ağırlık ne kadar fazla olursa olsun asil Türk Silahlı Kuvvetleri her zaman milletin emrinde, milletin sevgisiyle ayakta durmayı başarabiliyor. Bunun bilincinde ve farkındayız.
Peki aileniz nerede komutanım?
Ailem şu an memlekette, Erzurum'da.
Ne zamandır görmüyorsunuz onu?
Yaklaşık altı aydır ailemi görmüyorum. Ama milletimizin sevgisiyle buralarda özlemimizi gideriyoruz tabii ki. Türk Silahlı Kuvvetleri Türk milleti için ailesinden her zaman uzak kalabilir. Bizler ailesiz kalabiliriz, lakin vatansız kalamayız. Vatanımızdan uzakta yaşamaktansa ailemizden uzakta yaşamayı tercih ederiz.
Nasıl bir coğrafyada mücadele ediyorsunuz?
Öncelikli olarak ben de şunu belirtmek istiyorum. Her türlü hava ve arazi şartında, her türlü koşulda, imkan ne olursa olsun ilk amacımız teröristi bulup yok etmektir. Son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar kaynağında yok etmek amacıyla buradayız. Görevimizin başındayız.
Üzerinizde de onlarca kilo ağırlığında yükle bu araziyi karış karış tarıyorsunuz. Zorluyor mu bu sizi?
Sorumluluğumuz üzerimizdeki yükten daha ağır bir sorumluluk. Her türlü durumda bu sorumluluğu yerine getirmek için e, görevimizin başındayız.
iki bin on dokuzda başlayan Pençe serisi operasyonlarla Hakurk, Sina Taftanin, Metina, Avaşin Basyan ve Zap'ta hedeflenen terör koridoru yıkıldı. Teröristlerin eğitilip gönderildiği, terör saldırıları düzenledikleri bu bölgelere kilit vuruldu.
Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nin en güney noktalarından bir tanesindeyiz. Mehmetçiğin artık en hakim noktalarda üst bölgeleri bulunuyor. Arka plandaki o engin yüce dağlarda terörle mücadele devam ediyor. Arka plandaki o sisli dağlarsa işte Gara. Mehmetçiğin operasyonel faaliyetleri genişledikçe teröristler daha güneye kaçıyor.
Irak sınırının tamamının emniyeti ileriden sağlandı. Teröristlerin Türkiye'ye giriş yapması engellenerek bölücü terör örgütü yurt içinde bitme noktasına geldi. Sınır ötesindeki bu topyekün mücadele, sınır illerindeki huzur ve istikrarın devamı için. Değişen terörle mücadele konseptiyle terörü kaynağında yok ediyor Mehmetçik. Kontrolün sağlandığı noktalarda geçici üs bölgeleri kuruluyor. üç yüz yetmiş sekiz kilometrelik kara sınırında on ila kırk kilometre derinliğindeki üslerin her biri sivil yerleşimlerden uzak, teröristlerin yuvalandığı dağlarda. Zertepe gibi stratejik noktalar modüler üsler. Keşif ve gözetleme sistemleri, aylarca yetecek erzak ve korunaklı yatakhaneler.
Hatta günlerini bu zorlu coğrafyada geçiren Mehmetçik için imkanlar dahilinde bir kütüphane bile var.
Coğrafya ne kadar da zorlu olsa Mehmetçik için her türlü imkan düşünülmüş. Şu anda konteynerların bir tanesindeyiz. Burası yemekhane, sıcak yemek çıkıyor sürekli. Tabii ki yemeklerini de nöbetleşe yiyorlar. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ne zamandır görev yapıyorsunuz burada?
Ee, yaklaşık üç aydır buradayım. Ee, teşekkür ederim.
İyi misiniz?
Sağ olun.
Ee, aileniz nerede?
Ailem Hatay'da.
Evli misiniz?
Bekarım.
Evet. Ne zamandır görmüyorsunuz aileyi?
Ee, buraya geldiğimden beri üç aydır görmüyorum.
Buradaki e, mücadelenin zorluğu e, nedir? Öncelikle ondan bahsedelim.
Ee, buradaki mücadelenin zorluğu e, sizin de bahsettiğiniz gibi aileden uzak kalmak en başında.
Nasıl bir duygu hudutlarda bu görevi icra etmek?
E, hudutta bu görevi icra etmek, e, bağrından çıktığımız milletimizin e, bize sağladığı imkanların karşılığı olarak e, bizim de onların huzurunda, güvenliğinde bir katkımızın olması bize şeref ve gurur hissettiriyor.
Mehmetçiğin e, yatakhanesinin bulunduğu alandayız. Bayağı da korunaklı görünüyor. Nasıl bir yere konuşlandırıldı?
Şu an bulunduğumuz yer e, son derece güvenli bir yer. Sol tarafımızda bulunan R Z B duvarları e, yeni nesil roket atar atışlarına, eski nesil roket atar atışlarına, çekirdek mühimmat kullanılan herhangi bir silahın atışına karşı son derece dayanıklıdır. Sağ tarafımızda bulunan koğuşlarda Mehmetçiğimiz e, yaşamlarını devam ettirmektedir. dört kişilik ve sekiz kişilik koğuşlarımız bulunmaktadır. Bu koğuşlarda üst bölgemize ansızın gerçekleşebilecek herhangi bir saldırıda Mehmetçiğimiz derhal teyakkuza geçebilecek durumdadır.
Bir anda modüler üs bölgeleri kurulmuyor elbette. Dağlık, taşlık, engebeli, suyun, yolun olmadığı alanlardan bahsediyoruz. İlk etapta işte o helikopterlerle konteynerlar indiriliyor, duvarlar örülüyor. Yani Mehmetçiğe yeni bir yaşam alanı kuruluyor. Daha sonra stratejik bir noktaysa, uzun süreli kalınacaksa bu üs bölgesinde prefabrik yapılara, taş binalara ya da modüler üs bölgelerine dönüşüyor.
İşte o inşaatlardan biri. Güneyde Gara, batıda Metina bloğu. Operasyon sahasında stratejik öneme sahip olan bu tepede tam teşekküllü bir karakol yapılıyor. Her bir adımında yine Mehmetçiğin emeğiyle.
Burası bir inşaat takımıyla doksan günde doksan günde planladığımız şekilde bitirmeye çalışıyoruz biz burayı. Bu binada yatakhaneler, revir, mescit, silahlık, mutfak, yemekhane, kiler, çamaşırhane gibi e, sosyal imkanların sağlandırıldığı e, bir bina inşa ediyoruz biz buraya. Harekat alanındaki Mehmetçiğin yaşam alanlarını iyileştirmek amacıyla bütün ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde bir bina inşa etmeye çalışıyoruz.
Sarp dağların zirvelerindeki üslere ulaşım da zorlu. Hava şartları her an helikopterin havalanmasına uygun olmuyor. Mehmetçik terörü temizleye temizleye bir de ikmal yolları açıyor. Çevrenin emniyeti sağlanıyor, Mehmetçik iş makineleriyle aşıyor dağları.
Engin dağların arasında kıvrılan Zap Vadisi'nin yanı başında bu dağları aşan Mehmetçiğin ikmal yolları için bu çalışmalar. Güvenlik sağlandıkça, terör bataklığı kurudukça bu suyun çevresi hayat bulacak. Sonrasında Mehmetçiğin emek emek temizlediği bu yollar bölge halkı için doğal güzelliklere açılan kapılar olacak.
Bu bedeli ödenmez mücadelenin sonuçları Çukurca'da açan çiçekler, yüzü gülen çocuklar. Bugün Türkiye'de bitme noktasına gelen terör varlığının sebebi bu kahramanlar.